Herkese merhaba arkadaşlar. Ben paramedik ve ilk yardım eğitmeni Elif. Bugün size sınavda çok önemli bir yere sahip olan temel yaşam desteği konusundan bahsedeceğim. Bu konu bir tık uzun olabilir. Sizler dilerseniz videoyu hızlandırıp dinleyebilirsiniz. Bu videoda kendi hazırlamış olduğum tablolar var. İlk yardım eğitimlerinde de, sürücü kursunda verdiğim eğitimlerde de bu görselleri ve tabloları kullanıyorum. Sizlere de çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Hazırsanız başlayalım. Solunum durması, solunum hareketlerinin durması nedeniyle vücudun yaşamak için ihtiyacı olan oksijenden yoksun kalmasıdır. Hemen yapay solunuma da başlamazsak bir süre sonra da kalp durması meydana gelecek. Kalp durması ise bilinci kapalı olan kişide kalbin pompalama görevini yerine getirememesidir. beş dakika içerisinde kalp durmasına müdahale etmezsek beyin oksijenlenmesi olmadığı için dokularda ve organlarda hasar oluşmaya başlayacaktır. Gelelim temel yaşam desteğine. Temel yaşam desteği yaşam kurtarmak amacıyla hava yolu açıklığı sağlandıktan sonra solunumu ya da kalbi durmuş kişiye yapay solunum ile akciğerlerine oksijen gitmesini, dış kalp masajı ile de kalpten kan pompalanmasını sağlamak üzere yapılan ilaçsız müdahale. Evet, burası da bizim için önemli. yüz on ikiyi arama kriterleri, buraya dikkat edelim. Şu diğer vakalarda yazan kısım bizim için önemli. Eğer ki e, etrafım kalabalıksa çocukta da bebekte de yetişkinde de yüz on ikiyi bilinç kontrolünden sonra arıyorum. Fakat ben yalnızsam ve hastam yetişkinse yüz on ikiyi bak dinle hissetten sonra arayacağım. Fakat ben yalnız başımaysam ve hastam çocuk ya da bebekse beş tam tur otuz bası iki soluk otuz bası iki soluk yaptıktan sonra yüz on ikiyi arayacağım. Lütfen buraya dikkat edelim. Evet, temel yaşam desteğini üçe ayırıyoruz. Yetişkin, çocuk ve bebek olmak üzere. Yetişkin temel yaşam desteği sekiz yaş ve üzeridir. Fakat burada kişinin fiziki durumu da benim için önemlidir. Yani altı yaşındaki bir e, çocuk çok iri yarı, e, iri yapılı bir çocuksa o zaman ona yetişkine müdahale ettiğim gibi müdahale edebilirim. Ya da on yaşında on bir yaşında bir çocuk çok cılızsa, çelimsizse ona da çocukmuş gibi müdahale edebilirim. Çocuğa müdahale edeceğim gibi müdahale edebilirim. Evet. Temel yaşam desteğine başlamadan önce muhakkak ki çevre güvenliğini almanız gerekiyor. İlk önce kendi güvenliğini, sonrasında çevre güvenliğini aldınız. Hasta yakını varsa mutlaka hasta yakınından izin istiyorsunuz. Sonrasında bilinç kontrolü yapıyoruz. İlk önce seslenerek bilinç kontrolünü yapıyoruz. Yanıt gelmezse hastaya yaklaşıp ağrılı uyaran veriyoruz omuz başlarından. Eğer ki hasta yine cevap vermezse hastanın bilinci kapalı. Bilinç yoksa yüz on iki vardır. Bilinci olmayan her hasta yüz on ikiyi hak eder. Çevren kalabalıksa birini seçtin, bir bir ikiyi ara ve yanımdan ayrılma dedin. O sırada artık senin yapman gereken hastaya baş geri çene yukarı manevrası vermeden mutlaka ama mutlaka bir ağız içi kontrolü yapmaktır. Ağız içi kontrolünü işaret parmağımla yapıyorum yetişkinlerde. Herhangi bir cisim varsa aldım, çıkardım, attım. Sonrasında hastama baş geri çene yukarı manevrasını veriyorum doksan derece. Sonrasında hastaya yaklaşarak on saniye boyunca bak dinle hisset yaptım. Bak dinle hissetten sonra eğer ki hastanın soluk alıp vermediğine eminsem o zaman ne yapıyorum? Kalp masajına başlıyorum. Kalp masajı için bası yerimi buldum. Bası yerimi nasıl buluyordum? Göz kemiğinin başlangıcına ve bitişine işaret parmağımı koyuyorum. Baş parmaklarımla ortada iki eşit C yapıyorum. Sonrasında alttaki elimi kaldırıyorum. Tabanını üstteki elimin baş parmağının olduğu yere koyuyorum ve kalbi buluyorum. Kalbim neredeydi? Bunu ilk konuda bahsetmiştik zaten. Kalbimiz vücudumuzun tam olarak ortasındaydı. Sonrasında otuz bası iki soluk, otuz bası iki soluk olacak şekilde temel yaşam desteğine devam ediyorum. Peki ben temel yaşam desteğine ne zamana kadar devam edeceğim? Kafanızda şu şekilde kalsın, bu şekilde kodlayın siz de.
Hasta ayılana kadar, siz yorulup bayılana kadar ya da yüz on iki ekipleri gelene kadar. Zaten çok yorucu bir işlemdir. Çok fazla yapamayacaksınız. O yüzden diyoruz hani hasta ayılana, ilk yardımcı bayılana ya da yüz on iki ekipleri gelene kadar bu işleme devam edilmesi gerekiyor. Evet, burada da az önce anlatmış olduğum yetişkin temel yaşam desteğinin animasyonlu hali var. Öncelikle hastanın ağız içi kontrolünü yapıyorum. Sonrasında hastaya yaklaşarak bak, dinle, hisseti yapıyorum. on saniye boyunca gözlerimle göğüs hareketlerini, e, kontrol ediyorum. Yaklaşıyorum hastaya, hastanın nefesini yanağımda hissetmeye çalışıyorum. Sonrasında işte yüz on ikiye mutlaka haber verdik zaten. Nabzını hızlıca kontrol ediyorum. Sonrasında hastaya ne yapacağım? Kalp masajına geçeceğim. Hastaya kalp basısı yapacağım yeri bulduktan sonra kalp masajı yapmaya başlıyorum. Ne zamana kadar? Yine dediğim gibi bizler yorulana kadar ya da hasta kendine gelene kadar ya da yüz on iki ekipleri olay yerine gelene kadar bizlerin bu işleme devam etmesi gerekiyor. Evet, gelelim çocuklarla temel yaşam desteğine. bir ila sekiz yaş arasındakilere bizler çocuk diyoruz. Hızlıca bir ne yapıyorum? Çevre güvenliğini alıyorum, kendi güvenliğimi alıyorum. Sonrasında sesli önce uyaran veriyorum. İyi misin, beni duyuyor musun diye. Eğer sesli yanıtma cevap yoksa hızlıca ne yapıyorum? Omuz başlarından uyaran veriyorum tekrardan. Eğer ki herhangi bir tepki alamadıysam, bilinç kapalıysa çevreden bir bir iki kişinin, kişilerden birinin aramasını söylüyorum. Sonrasında yanına geldim tekrardan hastanın. Hemen bir hızlıca ağız içi kontrolü yapıyorum. Yine işaret parmağımla. Ağız içi kontrolü yaptıktan sonra hastaya baş geri çene yukarı manevrası veriyorum. Yine doksan derece. Hemen ne yapıyorum? Bak, dinle, hisset. Çocuklarla da aynı şekilde on saniye boyunca. Sonrasında dikkat edelim, çocuklarda temel yaşam desteğine iki tane suni solunumla başlanır. Hemen hastamın yanına geldim. Baş geri çene yukarı manevrasındayken hastam burnunu kapatarak hastaya yarım akciğer dolusu, e, nefes veriyorum iki kere. Baktım eğer hastam kendine gelmezse bu sefer ne yapacağım? Kalp masajına geçeceğim. Dikkat edelim, kalp masajını bulma yerimiz, bulma şeklimiz yetişkinde birebirken yetişkinde çift elle kalp masajı yapıyorduk. Fakat çocuklarda tek elle kalp masajı yapıyoruz. Yine otuz bası iki soluk, otuz bası iki soluk olacak şekilde. Evet, burada yine çocuklara nasıl, e, kalp masajı yapılacağını gösteren bir video var. Tek elle göğüs basısı yapıyorum çocuğuma. Yine otuz iki tane önce kurtarıcı soluk verdikten sonra tabii ki önce iki tane kurtarıcı soluğumu verdim. Sonrasında tek elle ne yapıyorum? E, otuz tane bası yapıyorum. Sonrasında iki tane solunumumu verip bu şekilde devam ediyorum yine hasta ayılana kadar. Evet, geldik bebeklerde temel yaşam desteğine. sıfır bir yaş arasına bebek diyoruz. Bebeklerde temel yaşam desteğiyle başlarken aynı şekilde çevre güvenliğini aldım, kendi güvenliğimi aldım. Hasta yakınından mutlaka izin istiyorum. Dikkat edelim, bebeklerde bilinç kontrolü nasılsın, iyi misin diye sorularak yapılmaz. Ayak tabanlarından ya da avuç içleri sıkılarak yapılır. Baktık ki bebekte bilinç yok. Hemen ne yapıyorum? bir bir ikiyi arattım ve kişinin yanından ayrılmamasını söyledim. Sonrasında ağız içi kontrol yapacağım. Ağız içini serçe parmağımla yapıyorum. Sonrasında hastama baş geri çene yukarı manevrası veriyorum. Dikkat edelim, kırk beş derece veriyoruz bunu. Bak dinle hissete geçiyorum on saniye boyunca. Bebeklerde de aynı şekilde çocuklardaki gibi temel yaşam desteğine iki tane solunumla başlayacağım. Hemen baş çene geri yukarı manevrasındayken bebeğim iki tane kurtarıcı soluk veriyorum. Bu soluk miktarım ağız dolusu ya da mum üfler gibi olacak. Sonrasında kalp masajı için yerimi buluyorum. Bunu da bulurken bebeğin başına yakın olan elimin işaret parmağını bebeğin iki göğsüne koydum.
Diğer elimin orta ve yüzük parmağını da bu koyduğum parmağımın tam ortasına getirdim ve ortada bir hayali T harfi yaptım. Göğüs basısını buraya yapıyorum. Yine otuz bası iki soluk olacak şekilde bebeğe kalp masajına geçiyorum. Evet, burada da bebeğe yapılan kalp masajının nasıl yapıldığını gösteriyor. Dediğim gibi otuz önce iki soluk veriyorum, sonrasında otuz bası iki soluk, otuz bası iki soluk olacak şekilde ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, bu tablo net bir şekilde temel yaşam desteğinin özeti. Sizler için hazırladığım bir tablo. Mutlaka ekran görüntüsünü alın. Sınava girmeden önce kesinlikle göz gezdirin. Eğer ki temel yaşam desteğinden bir soru gelecekse cevabı zaten mutlaka bu tablonun içerisindedir. Kendi eğitimlerimde de kullanıyorum. Sürücü kursundaki eğitimlerimde de kullanıyorum. Gerekiyorsa da tabloyu e, tahtaya da çiziyorum zaten. Lütfen bunun ekran görüntüsünü alın ve sınava girmeden önce bakın, size gerçekten çok fayda sağlayacak. Evet arkadaşlar, bir sonraki konumuz havayolu tıkanıklıkları konusu olacak. Short video kısmında da çok önemli bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Mutlaka sınava girmeden önce o kısma da bakmanızı tavsiye ederim. Beğenip takip edip yorum yapmayı unutmayın. Hepinize başarılar dilerim.